Arkadaşlar bu gördüğünüz balık bağırsağıymış bunlar. Kurutulmuş balık bağırsağı. Kalite kalite değişiyormuş. Ne kadar şeyler. Is a which fish is the walfish? Of. Oh, it's okyanuslardaki is a big fish.
Yes, like this about 10, 100 euro or something like that.
Wow, çok pahalı.
That the price about 100 euro.
And what is this? Börülce ben.
Can I try is the
<gasps> Şuna bak. Can I touch it? Bu ne? Kurutulmuş mürekkep balığı. Mustafa Bey. Fish. Börülce var. Bu ne bilmiyorum. Şu ne? Badem mi bu? Çok enteresan. Burada ne var? Lahana güller. Bu lahana bence. <gasps> Kirazın güzelliğine bak. Kiraz alalım be. 800 lira. Hı hı. Şundan alsak bizim bahçeye diksek olur mu? Ayşegül'e götüreyim şundan. Ayşegül'e götüreyim. Baklagiller. Çin baklası. Ay bunlar şey kartlar. Bu ne? Kestane. Bu kestane değil mi? Soyulmuş kestaneye benziyor. Evet, grubu tekrar kaybettik arkadaşlar.